Şimdi de sol tarafta bulunan perspektif penceresiyle ilgili detaylardan bahsedeceğiz. Burada gördüğümüz gibi şu bölümler biraz bize engel oluyor. İstersek bunları kapatabiliriz. Çünkü şu an ekranım biraz ufaltılmış şekilde duruyor. Buradaki kısımlar aşağı doğru kapanmış durumda. Display bölümünde hatırlarsanız o elementlerden Time Slider'ı kapatmak istiyorum. Daha sonra Range Slider, hızlı kaydırma, Command Line dediğimiz komut bölümü daha sonradan göreceğiz. Kapattım. Bakın buradaki menüler açıldı. Şu anda bizim için zaten önemli olan kısım burada. Perspektif penceremiz. Daha sonra Four View dediği 4 pencere. Bu pencereler arasında geçiş Space tuşuna basarsak yapabiliriz. Yalnız bası tutarsak değil, bası tutarsak gördüğünüz gibi başka bir menü açılıyor. O menüden de bahsedeceğiz zaten. Hızlı bir şekilde basarsak hangi pencereyi seçtiysek bunu da açabiliriz. Burada gördüğünüz gibi Y küpümüz var. Bu front görünüm, perspektif görünüm, top. Şöyle gördüğünüz gibi right, back, arka görünüm gibi birçok bölümde zaten buradan seçebiliyoruz. Burada Outliner dediğimiz bir menü var. Bundan da bahsedeceğiz. Karıştırmamak için sırayla gidiyorum. Daha sonra perspektif grafik penceremiz var. Bunu animasyonda kullanıyoruz. Özellikle animasyon yaptığımız zaman da buradaki seçeneklerle animasyonların hareketlerini ve key oluştururken özelliklerini belirleyebiliyoruz. Altında materyal editörümüz. Gördüğünüz gibi Mental Ray nasıl materyal oluşturacağımızı da zaten göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi seçenekler mevcut. Perspektif seçeneğimizde ana pencereye dönüyoruz. A tuşumuz sayfamızı gördüğünüz gibi ortalıyor. Bu pencerede bazı hareketler yapıyoruz. Bunlar aslında General kısmında bulunan özellikler. Nedir bunlar? Buradaki bakın Tumble Tool dediğimiz aslında sahnede döndüğümüz seçenek. Fakat Toolbox'ı da anlatırken söylediğim gibi bu seçenekleri de kısa yollarla kullanmamız bize çok fazla artı katacaktır. Özellikle programı hızlı kullanmak konusunda.
Peki Tumble Tool dediğimiz özelliğin kısa yolu nedir? Özellikle nasıl bir hız sağlayacak? Ondan bahsedelim. Gördüğünüz gibi sahnede iki tane surface var. Yine eğer sahnede dönmek bir objenin etrafında veya objelerin etrafında dönmek istersek General kısmındaki Tumble Tool özelliğini kullanıyoruz. Tumble Tool özelliğine geçtiğimde gördüğünüz gibi sahnede dönebiliyorum. Ancak burada herhangi bir kısımda bulunabiliriz. Bu esnada tekrar General'ı seçmek, aynı şekilde yine menüden bir seçenekle işlem yapıp dönüp tekrardan işlem yapmak için herhangi bir tool seçmek bize ne yapıyor? Yine zaman kaybettiriyor. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Bunları da kısa yollarla kullanmamız lazım. Bunun için kısa yol alt tuşuna basılı tutarak kullanıyoruz. Alt tuşuna basılı tutarak, şu an Move'dayım, isterseniz General'da açık olsun. Sol, yani mouse'umuzun klik tuşu, sol klik tuşuna bastığımızda alt tuşuna basılı tutuyorum. Mouse'umun sol klik tuşuna bastığımda ekranda dönüyoruz. Yine alt tuşuna, bakın burada pan dediğimiz track tool seçeneği var. Pan işlemi yapmamıza yarıyor. Bunu nasıl kullanıyoruz? Çünkü diyelim ki şu anda biz gördüğünüz gibi buradaki move seçeneğinden çıkmak istemiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Yine alt tuşuna basılı tutarak scroller'ımız var ya, ileri geri yaptığımız scroller'ımıza alt tuşuna basılı tutarak scroller'ımıza da basılı tutarak kullanırsak bu işlemi panı yapıyoruz. Scroller'ımı bırakıyorum. Yine alt tuşuma şu an basılı tuttuğumda bakın sol klik yaptığımda dönüyorum. Ama bakın bu arada move'dan çıkmıyoruz. Veya rotate'den çıkmıyoruz. Aldım. Bakın basılı tuttum. Aslında çok kolay. Bir alt seçeneğe girmiş oluyor araya. Yine sağ kliğe bastığımızda da şuradaki kamerayı yaklaştırma, Dolly Tool dediğimiz. Dolly aslında kayma. Bizim sinemada dolly diye tabir ettiğimiz şey, mesela bir şaryo düşünün. Rayın üzerinde kayan tekerlekli bir kamera düşünün. Aslında buradaki mantık bu şekilde kullanılmış. Alt ve sağ klik tuşuyla Dolly Tool yapabiliyoruz. Bu kamerayı yaklaştırma hareketidir. Unutmayalım. Bundan sonraki seçenek ise zoom dediğimiz. Yani kameranın mercekleri arasındaki oynanılan seçenek. Bunun bir kısa yolu yok çünkü çok kullanılan bir şey değil bu.
O yüzden buna gördüğünüz gibi zaten üzerine de gelirseniz kısa yolları gösterir. Dikkat edin, Alt artı R, right dediği sağ mouse buton demek istiyor. R, M, B dediği. İşte burada M, M, B, burada L, M, B diyor. Yani left mouse buton. Çünkü karşınıza çıkabilir bazı yerlerde, karıştırmayın diye söylüyorum. Zoom tool gördüğünüz gibi kısa yolu olmayan bir özellik. Bunun nedeni çok kullanılmamasından dolayı. Bu yüzden isterseniz buna da tabii kısa yol ekleyebilirsiniz ama çok gereksiz ve çok kullanılmayan bir şey olduğu için bunu yapmanıza hiç gerek yok. Hemen yanında Undo ve Redo dediğimiz geri ve ileri alma seçenekleri var. Geri tuşu başka programlarda olduğu gibi özellikle Ctrl Z gibi vesaire bir tuşla değil, sadece Z tuşuyla yapılan bir seçenek. Bakın yaptığımız işlemleri Ctrl Z ile geri alıyoruz. Shift Z ile de ileri alıyoruz. Yani Undo seçeneği Z şu, Redo seçeneği ise Shift Z. Yine çok önemli iki özellik. Çünkü çalışırken yaptığımız işlemler bazen önemli olabiliyor. Özellikle bakın yaptığım mesela bir şey var. Sürekli bunlardan çizmek istiyorum. Y'ye basıyorum. Son, çünkü neydi Y? Son tabii ki seçeneğimizi. Neyse son kullandığımız tool onu getiriyordu. Y'ye basarak her seferinde, çünkü bastım mı bu buradan kayboluyor. Tekrardan çizemiyorum. Çünkü bu seçenek tekrar bastım, tekrar geldi. Şimdi Z'ye basıyorum. Hani geri alma redo dediğimiz seçenekle Shift Z ile de gördüğünüz gibi ileri alabiliyoruz. Bunlar da yine edit kısımlarında her programda olduğu gibi edit kısımlarında bulunan özellikler. Repeat dediği son yaptığımız işlemde burada mevcut. Şimdi bunları isterseniz tabii bir mesela recent command list, son verdiğimiz komut listesini bize gösteriyor. Dikkat ederseniz burada ne diyor? Yalnız bunu çok yanlış anlayan insanlar da olabiliyor tabii ki. Recent command list dediği verdiğimiz komutların listesini bize gösterir. Yani buraya eklediğimiz, dikkat ederseniz bakın Thimble Tool diyor. Örneğin mesela ne ekledi? Tool Time Slider, Tool Range Slider, Select All, New Scene, sahneyi yenilemişiz. Aşağıdan yukarı doğru ne işlem yaptıysak hepsi geliyor. Polygon Torus.
Her seferinde olanı vermiyor. Dikkat edin. Sadece seçtiğimiz seçenekleri tek bir. Mesela Dolly Tool yapmıştık. Doğru. Bunları burada gördüğünüz gibi gösteriyor. İsterseniz kontrol etmek isterseniz de oradan görebiliyorsunuz. Evet. Bu şekilde de menümüzü çok hızlı bir şekilde kullanabileceğimizi ve bunları bol bol pratik yaparak sahnede hızlı bir şekilde çalışmak istiyorsak bunları kesinlikle üzerinde şiddetle durun. Ne kadar hızlı çalışırsanız sizin için o kadar iyi olacak. Buradaki objeleri özellikle seçerek F dediğimiz objeye odaklanma ve dikkat edin objenin etrafında dönme. Çünkü bütün objelerin etrafında da dönebilirsiniz. Mesela A dedim. Şu objede işimiz var. Dikkat edin objeye. Mesela değil mi? Objede işimiz var. Yaklaşıyorum. Dönmek istediğimde sahnenin genelinde dönüyorum. Dolayısıyla bu sürekli birçok arkadaşımız buna kapılıyor. Özellikle ona yaklaşmak, onunla çalışmak ne oluyor? Zor oluyor. Etrafında dönüyor. Bunun için F dediğimiz objeye odaklanma seçeneğiyle sadece o objeyi sahnede kabul ederek ona odaklanıyor. Onun etrafında move, rotate, scale'i ve aynı şekilde sahnedeki orbit işlemleri, dönme işlemlerini sadece ona odaklı olarak yapıyor. A dersek sahneye odaklı. Bakın sahneyi baz alıyor. Dikkat edin sahnenin ortası, yani şu siyah noktanın ortası gibi. Veya bu işte objeleri de taşıyabiliriz yani. Hepsini buraya taşıdım. Mesela A dedim, bakın objelere. Gördüğünüz gibi. Yani sahnedeki bütün objelere odaklı olarak dönmeye yarıyor. Evet, bu seçeneklere çalışıyorsunuz ve biz de diğer dersimize devam ediyoruz.